Selamlar arkadaşlar tekrardan. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve şimdi kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Ve artık umuyorum son bölüm olacak. Yani Achievement'ı aldığımız son bölüm olacak. Achievement'ı bu bölümde almayı ümit ediyorum. Tamam İngiltere, seni halledeceğim şimdi. Herifin 3 yıldızı generali de geldi. Onun da siege ability'si 3. Ya buranın dayanma ihtimali yok. Gel böyle. Sen bize geçiş verir misin? Senle biraz Improve Relation yapalım aslında. O sırada Venedik'e girdi. Bu ne? Hangisi o? Yok, onda gelişmeyelim, yeter. Kral öldü. Eğre bak Allah rızası için. Neyse ama şu herifi buraya kadar ya herifin abicim neyse kısmet. Neyse orada Trabzon'un generali var zaten, gitme çıkartma general falan, tamam. Dur orada. Anasını satayım. Bu arada bir dakika. <laughs> Yok adam olsaydı aslında işime yarayacaktı ama. Öndeyiz. Alalım şu Moral of Armies artı 15'i daha. Şuradan da 20 gelecek birazdan. İşte o zaman kıyamet, Kızılca kıyameti kopartacağız abicim. O zaman işte bize kimse hoş diyemez. Ya şu anda da diyemez de o zaman hiç diyemeyecek. İmereti'de beklenen isyan çıktı. Şu kale artık bir düşerse inşallah. Shadow Kingdom güzel. Bu da demek oluyor ki yakın zamanda şuraya dalacağız abicim. Bu benim istediğim topraklara sahip şu an çünkü. Permanent claim'im var, gitmiyor. Güzel. Ya fark etmez. Kalketi de düştü. Abi sen bana bir allow friend, evet aynen şöyle. Sen bana bir tutunsana ya. Aynen gel benimle. Şunu bir halledelim önce. Şu an İskender Bey yapıyorum adama. Herif de tam İskender Bey ya. Gel benimle beraber. Ya 3 yıldız general Bismillah'ıyla 1490'da zor. Gerçi bizde çıktı bir iki tane ama. Tamam bak şimdi buradan aldığım zaman alacağımı Çerkezya'nın girmemesi. Niye giriyor lan bu? Hani 49'du bu herifin şeyi? Aggressive expansion'ı. Ya 47 abi nasıl giriyor bu herif ya? Oradan oraya mı etki ediyor adamına? Bu, yuh.
Ya neyse tamam vazgeçtim ya. Girerse de girsin ya. Bıktım canımdan ya. Kim giriyor? Utrecht giriyor abicim. Utrecht girebilir çok istiyorsa. Burgundy, Brittany, İngiltere'den bir cacık olmaz. Flanders, hiçbir şey olmaz abi bunlardan, girsinler. Bir dakika, War Rep de alayım ben kendisinden. Aynen. Tamam, böyle çok güzel. Boşalt. Kimi çağırsın? Ya Osmanlı'nın ne işi var abi o savaşta? Fazla bile toprak aldım galiba. Artı şunu ikisinden de alacağım. Bu herif yine 54 oldu. Oradan ona etkilendi abi herif. Bu ne yapıyor ya burada? Burası niye düşmek bilmedi bir türlü? Evet, İngiltere'nin ağzına sıçtık ayıptır söylemesi. Ve herif artık hani eclipse ettik herifi ve birinci Great Power olduk. Lan babacım sen gel böyle. Kaşıntı halinde. Abi bu nedir ya? Ya bunu yapacağız çünkü yani herif çok kötü durumda. Gerçi herife toprak moprak da verebiliriz de neyse. Bunların 1493'te koru bittiği andan itibaren... Ya abicim bir durmadın ki ya. Abi yearly prestige'e gerek yok. Düşsün prestij, önemli değil. Ya burayı bizim çok daha önce düşürmemiz lazım. Ayıp yani, oyun ne olur ya. Burası da Fort Level 1. Burası da Fort Level 1. Hadi yani. Ya Trabzon'un generale bak abi. Atatürk çıktı resmen herifin şeyinden. Fatih Sultan Mehmet çıktı. Kim çıktı ya? Böyle bir general olabilir mi abi? Herif full. İşte İskender Bey çıktı yani heriften. Tam İskender Bey çıktı yani heriften. Ulan şimdi yanlış anlayanlar falan olur. Ben şimdiden açıklama falan yapayım. Trabzon'dan Atatürk çıktı falan, aman ha. Yani onu o şeyle söylemediğimi biliyorsunuz. Artı zaten ben bir şeylerden hiç çekinmiyorum. Söyledim mi söylüyorum biliyorsunuz. O yüzden öyle bir düşüncem olsa da söylerim de hiç alakası yok. Yani adam gayet çok iyi bir general yani. Yani Trabzon gibi küçücük yerden hayvani iyi bir general çıkmış oldu da ona şaşırdım. Yalnız bu herif bizi düşür... Aa, rezalete bak. Herifin siege ability'si de 3 aslında. Niye vuramıyoruz abi? Bu herifin ne bu olayı?
Akkoyunlu da Karabağ'la anlaşmaya gitti. Neyse. 96 zaten. 2, 4, 6, 8 daha gelecek. 104 olacak. Ya burası düşemiyor. Allah'tan şuna falan kalmadık burada. Ölmüyoruz. Yani 1491 yılında bitmiş olacak. 1493 yılının Nisan ayının 8'inde bitmiş olacak bu iş. Bu da buradan asker yapmaya çalışıyor zavallım ama hiç şansı yok. Bunu umuyorum. Ya buna şimdi bu girecek. Öyle bir durum olacak. O da tatsız olacak. Çünkü ben orayı istiyorum kendime. Yani buranın düşmemesi öyle bir sonuca yol açacak. Neyse bu gitti. Dur bir dakika. Hep aynı hatayı yapıyorum. Şuradan bir çıkalım öyle abi. Çünkü yoksa şey alıyoruz. Exile oluyoruz. Trabzon'un oraya falan gitmesi gerekecek. Bütün bu birbirimize bağlı olan durumumuz gidecek. Gel abi böyle. Ne oldu lan Burgundy'ye? Nasıl oldu o iş? Ya Burgundy Great Power'dı. Artık değil oldu da. Yani niye olduğunu anlamaya çalışıyordum. Niye böyle bir şey oldum ya? Diplomatik insult casus belli. Abi sen nereye gidiyorsun ya? Ha, sen de exile oldun çünkü. Gel sen benim yanıma. Abi sen çık. Para ver. İşte war rep ver. Force religion yap ve git. Evet. Sen artık bir Katoliksin. Nerede? Evet. Trabzon gel abicim benim dibime kadar. Tabii bu Trabzon'u şu an yutmak da bir anlamsız bir hale geldi. Çünkü herif çok iyi. 20'sinde gelecek kardeşim. Gelsin. Oğlum bir dur dur. Şuraya gideceğiz biz seninle. Birleş sen benimle. Ha, sen de oraya gidiyorsun zaten. Aferin. Tamam git orayı halledelim hep beraber. Herif çok inandı bu savaşa <laughs> yani. Kendi gitti, kendi yapıyor. Neyse biz de yardıma geldik. Artık herhalde düşer. Bunu yapabiliyorum. Galiba. Yok yapamıyorum da ama. Yani kültür almak şu an daha iyi olabilir bu arada bundansa. Neyse düşünürüz onu. Biz oradan da Too Many Territories de alıyoruz tabii, dur. Abi şuraları falan yap ya.
Bunu yap. 15 state, 18 territory olunca tabii sıkıntı çıktı. Neyse. Çerkezya'ya bak ya. Ulan etin ne budun ne be adam ya. Yani. Neyse yani yaklaşık bir 3-4 gün uğraştım ama sonunda oldu. Prestij rica edeyim. Şunlar da oldu muydu? Bunları da. Hala too many territories. Yani buraya boşa dalmış olduk ama bak yani yetmeyecekti gördüğünüz gibi. Yani şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 toprak aldık. Onunla oldu bu iş. Eğer dalmamış olsaydım, Trabzon'a girmemiş olsaydım sıkıntı çıkacaktı. Bir yere daha dalmam gerekecekti. Şu an bitmemişti ve sıkıntı yaşıyorduk. Kaçar kaçar gidiyor abi. Hadi şurası bir düşsün artık da. Düşmüyor. Ya aslında bir dakika. Bizde şu var. Mesela Danimarka'ya girsem İsveç'i bana verir. Ben de İsveç'i beslerim. Böyle bir şey de yapılabilir. Zaten bitti artık 100. Yani bir çok büyük bir cenabetlik olmazsa. Abi düş artık hadi. Yani nasıl bir cenabetlik olabilir şu an bilmiyorum. Ama aklıma hep en kötü senaryo denk geliyor. Ya bütün dünya bana bile dalsa ben bu core'ları yaparım. Yeter ki İngiltere dalmasın. İngiltere de bana dalamaz çünkü truce'u var. Ya geber. Brittany'ye gitti. Utrecht artık bize trade vermiyor. Şunları rica edeyim. Kimler giriyor? Giren girsin, çıkan çıksın. Güzel. 78. Güzel. Evet, English Separatist'ler çıkmak üzereler. Yahu yine yapmadık. Evet, devam. Kimi ekleyebilirsin diye soruyor. Tabii ki Burgundy'yi ekleyeceğim. Yani bu kadar rezaletin üstüne eklenecek olan o.
Ya 2 dakika dur be adam ya. Neyse geldik yani. Ne boka yarayacaksak bu savaşta abicim. 2 tane toprak alacak diye. Herif girdik ve bitti. <laughs> Bir favor verdi yani. Allah bereket versin. Hiçbir boka yaramadık ama. Dur bir dakika. Kaleleri kapa. Bir dakika, artık şu İngiliz şeyini yapabilirim. Burada bir söz sahibi olduk mu artık? Abi bir dakika. Buradan biz collect ediyor muyuz şu an? Ediyorsak ne kadar ediyoruz? 1.18 ediyoruz. Şampanya'dan ne kadar ediyoruz abi? Allah rızası için. 4 ediyoruz. Şampanya'dan kuzeye gönderelim. Buradan toplayalım abi. Yetti canıma ya. Şuraya da bir... Bir de burası bizim core'umuz değil şu an. Şurayı bir core'layalım. İngiliz separatistler çıkacak, dur. Burada asker var mı? Var. Abi Derby'ye gel. Şuradaki kaleleri aç. Yani başlayacağım ya. Gel böyle. Ha tabii overextension o kadar yüksek ki şu an. Birleş. Ama core yapmadığım yer yok galiba. Ha, hepsi bitecek birazdan ve 94'te olacak. Ya şu İngilizler bitse en azından trade'i buraya çekeceğim. Çünkü en azından para gelecek. Şu an çekemiyorum. Ya Ko'ya çeksek aslında. Ya çek buraya. Bir dakika, bunlar birinci level. Sen de mi? Sen nesin? Sen bir şey değilsin. Sana çekelim abi. Evet. Tamam. Şimdi bakalım. Umuyorum daha fazla para kazanacağız trade'den. Eğer bir saçma sapan bir şey olmazsa. Aynen öyle oldu. Yani biraz daha fazla kazanıyoruz. 6 kazanıyoruz en azından. Trabzon'da da truce bitti. Yani burada yapılması gereken şey aslında şuranın alayını böyle gidebildiğin kadar her yeri almak. Ve bunu tabii. Bu Londra'yı Londra çok önemli. Çünkü ikinci level Center of Trade orası, göreceksiniz. Bak 2 yazıyor yanında. 1, 2 yani Roma rakamıyla 2 yazıyor. Aynı zamanda local trade power'ı var. Neyse biz Allah'tan 1, 2, 3, 4 şunları aldık. Ya şu kaleyi falan alsak aslında çok güzel olacak ama Yani yapacak bir şey yok. Bu arada lütfen şeyi yazın bana. O çok önemli. Ben şimdi birkaç gün oynamayacağım. Abi ben bu campaign'i ne yapayım? Bu kaldı böyle. Ya World Conquest falan demeyin. Öyle saçma sapan şeyler aman. Yani öyle bir stres yaşamak istemiyorum. Ama hani güzel bir öneriniz varsa denerim yapmayı. Ve yalnız lütfen bak, Castille'le şu an çok güzel bir dostluğum var. Onunla dostluğumu bozduracak bir şey istemeyin benden. Hani olabilecek mantıklı bir şey isteyin. Ve koloni yapmak istemiyorum, onu da söyleyeyim. Önerilerinizi bekliyorum yani. Yoksa bırakacağım böyle campaign'i çünkü. Ben şu an ne yapayım ki ben burada? Ben Moskova'ya girebilirim. Girsem döverim. Yani ne olacak ki? Artık bir tane daha yapamam. Geri kaldık. Evet, York. Bir dakika, sen orada attrition yiyorsun. Şöyle gel. Bunlar da çıkmak istiyor Kars'a. Çıksınlar abi. 97. Şunlar da olacak. Repay diyelim. Ya bu arada para açısından sıkıntılı bir durumdayız. Falan. Aslında bir sıkıntısı var yani şu an bayağı burada. Hani öyle bir düzeltmeye gidebilirim falan. Ne bileyim, bilmiyorum işte, aklınıza gelen şeyleri yazın abi. Hani ne yapmamı istiyorsanız onu da denerim. Elimden geleni de yaparım, umuyorum da yapabilirim yani. Bir loan aldık, bir tane ödemiş olduk. En azından şey gelmedi, enflasyon gelmedi ve aldık abi. Geçmiş olsun. Şunları da core'layacağım. Ya veya onları core'lamadan burada bıraksam mı acaba ya? Yani şöyle bir düşünüyorum. Burgundy'ye dalacak olsam gelen var mı? Kastil geliyor aslında. Ama biz bu herifi dövebilir miyiz işte? Öyle bir problem var. Biz bu herife bir claim atalım da her türlü. Hani Kastil artı Aragon artı Napoli şeklinde bizim bu herifi dövebilmemiz lazım. Hatta Burgundy'nin Inheritance bile alabiliriz oradan. 25.000 onun var. Başka kim var orada? Abi çok adam var ya. Bu ne be abicim? Tabii ki evlenirim seninle.
Ya ben burada bırakacağım bunu ve bir önceki bölümle şey yapacağım. Bitiştireceğim bunları. Ki 7 sene var. Belki Burgundy Savaşı yaparız falan, bir şeyler olur. Belki heriften inheritance alırız falan, vakit kaybetmeyelim diye. O yüzden burada bırakıyorum arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Seriyi pozitif bir şekilde sonlandırıyoruz. Nerede bizim achievement? Aşağı mı gitti? Evet, alınca aşağı gidiyor çünkü. Aldık. Böyle bir tipimiz var. <laughs> Bizim şu an her yere daldık çünkü hayalet gibi Avrupa'da dolaştık. 100 tane provinsi almış olduk 1500'den önce. Yani buradan biraz daha bir şeyler alabilirdik. Efendime söyleyeyim. Moskova'ya dalabilirdik. Buradan daha önce harekete geçebilirdik. Falan filan ama oldu sonuç olarak. <laughs> İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dakika, bizim gemiler nerede? Bizim gemiler orada Attrition'ın kralını yiyor yine. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ben de bu heyecanı yaşadınız. Ben de bayağı heyecanlandım. Bir de 4 gündür falan bununla uğraşıyorum. İngilizler çıktı. Bununla uğraşıyorum yani. O yüzden hani bana vermiş olduğunuz destek çok önemliydi. Bu kadar zaman sonra bu kadar adamın bunu izliyor olması çok mutlu edici bir şeydi beni. Ve sonuç olarak başarmış olmak da mutlu edici. Hani ben çünkü birkaç kere denedim. Şimdi yalanım yok. Onlar da olmadı. Çünkü mallıklar yaptım ben. Yani çok iyi oynadığımı söyleyemeyeceğim o oyunları ama sonuç olarak başardık. Bu ne ya? Bunun yanında bir... Ha, tamir oluyor. Neyse. Bitirdik seriyi. Eğer bu seriyle alakalı dediğim gibi önerileriniz olacaksa lütfen bekliyorum. En yakın zamanda da yeni bir seriyle artık Emperor'a kadar ya da şuna belki biraz daha devam edilebilir dediğim gibi bakacağız. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, her zaman dediğim gibi yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz şuradan benim tipe tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda ya yeni bir bölümle ya yeni bir seriyle görüşene kadar dikkat edin kendinize, seviyorum hepinizi. Hoşça kalın, görüşürüz.